Yani Net Holding'e bir şey olmaz.
Deniz bir yer.
Yani şirketin, Net Holding varlığı çok büyük olan bir şirkettir. Zamanında 2 sene herkese maaşlarını ödedik. 2 sene kapalıyken maaşlar ödendi, elektrik paraları ödendi, lojman kiraları ödendi, yemekler ödendi.
Lojmanlar ödendi. Evet.
Cebimizden ödedik. İstanbul'dan aldık, ödedik. Yani Net Holding'in varlığı öyle ufak tefek bir varlık değil ki. Yani Net Holding'e bir şey olmaz, sen merak etme.
Deniz bir yer için.
<laughs> Yok ya, Net Holding'in durumu çok iyidir.
Yani herkesin
Yalnız Bodrum'da 10 milyon metrekare arazimiz var. Dikkat et, 10 milyon metrekare. Biliyor musun Monako ne kadardır? 1 milyon 700 bin metrekaredir. Bütün Monako.
öyle mi? Ha. Şimdi Monaco'dan büyük arasınız.
Monaco'nun 5 misli. Bunu biz bir müteahhide verdik. Önce 100 milyon dolar aldık. Orada yapılan inşaattan satılan gelirin %19'u bize verilecek diye. Hala bekliyoruz. Ama bir şey var, değer düşmüyor. Arazi çünkü.
Evet.
Bodrum'un değeri artıyor. Onun dışında birçok gayrimenkulümüz, birçok şirketimiz var çalışan. Öyle Net Holding'in durumu iyidir.
Bir başka programda gene önümüzdeki yıl içerisinde gelişmeleri tartışırız.
Ben teşekkür ederim.
Güzel gelişmeler de olur inşallah.
Yani Kıbrıs'ın istikbalini ben çok açık görüyorum.